Sedat Şahin 1964 yılında doğmuştu ve fakat onun efsanesi insanların kalplerini korkuyla dolduracak şekilde yayıldı. Şahinler ailesinin sembolüydü, mafyanın karanlık dünyasında adlarına saygı duyulan bir gruptu. Şahinler grubunun lideri Sedat Şahin, gölgede dolaşan korkunç bir figürdü. İnsanların gözleri onun adını bile anarken korkuyla dolardı. Emniyetin 2021 yılındaki verileri, onun önderliğindeki korkunçlukları tüm çıplaklığıyla gözler önüne serdi. 207 silahlı adamı ile Türkiye'nin en büyük 3. büyük mafya örgütünü yönetiyordu. Sedat Peker gibi diğer korkutucu figürler bile Şahin'in gücü karşısında bir adım geride duruyordu. İstanbul'un karanlık ve kanlı sokakları Şahinlerin zalimliğini hatırlatıyor. Bafra'dan gelen bu korkunç güç 2004 yılından itibaren Karadenizli mafya örgütü Sarallar ile kanlı bir savaşın içine girdi. Şahinler ve Sarallar arasındaki bu kanlı savaşın hiçbir kuralları yoktu. Bir diğer mafya grubu olan Şirinler Mafyası da bu kanlı döngüye Şahinlerden yana taraf olarak dahil oldu. 2004'ten 2017'ye kadarki süreçte bu korkutucu mafya çatışması basına da yansımıştı. 28 masum hayat bu korkunç savaşta kaybedilmişti. Hayatını kaybedenler arasında Saralların ilk lideri Hüseyin Saral, Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin ve Şirinler Çetesi lideri Kenan Şirin vardı. İzmir'de Buca cezaevinin soğuk ve karanlık hücrelerine kapatılmıştı. 3 Kasım 2022'de bir mahkeme duruşması gerçekleşti. Kamber Ocaklı davasından tahliye kararı almasına rağmen Sedat Şahin diğer suçlarından dolayı cezaevinde kalmaya devam etti. Ancak karanlık bir rüzgar 21 Temmuz 2023'te Sedat Şahin'i yeniden özgürlüğüne kavuşturdu. Etrafı korku ve şüpheyle saran, karanlığın gölgesinde büyümüş bir isimdi Sedat Şahin. Henüz 17 yaşındayken, Hollanda'nın gri gökyüzü altında sakin bir yaşam sürdürüyorken, babasının beklenmedik ölümü onu ve ailesini anavatanları Türkiye'ye, dayısı Rıfat Kocaman'ın kanatları altına sürükledi. Fakat Sedat'ın yaşamı, karanlıklar içindeki kuytu bir yolu izlemekteydi. 1984 yılı, Sedat Şahin'in adı ilk kez kriminal bir olaya karıştığı yıl oldu. Fakat gerçek korku, 1993 yılında geçmişten gelen bir hesaplaşma yüzünden yaşanan ölümlü çatışmayla birlikte medyanın gözü önüne serildi. Yeraltı dünyasına adımını, Lakis gemisinde ele geçirilen uyuşturucu operasyonunda Osman Ayanoğlu'nun koruması olarak atmıştı. Ayanoğlu'nun öldürülmesi üzerine kardeşleri ve dayısının çocukları, Kocaman kardeşleriyle birlikte müstakil bir tahsilat çetesi kurarak kanlı bir yolu seçti.
90'ların başlangıcından 2000'lere kadar Alaaddin Çakıcı'nın koruyucu kanatları altında Türkiye'nin korkulan isimlerinden biri haline geldi. Ancak karanlık bağlar bir noktada koptu. 2000'lerin başında Sedat Şahin ve Çakıcı'nın yakın dostu mafya Erol Evcil arasında tatsız bir an yaşandı. Çakıcı'nın soğuk ve mesafeli tavrı, zırhlı Mercedesler ve Lincoln Navigatorlar üzerinden değiş tokuş edilen mesajlarla daha da buz kesti. Sedat Şahin, bu ittifakın sona erişinin, karanlık çehresinin daha da ağarmasına yol açtığını bilmekteydi. 30 Ekim 1991, Sedat Şahin için kara bir tarihti. Aksaray'daki Duygu Otel'de, husumet beslediği Asayiş Büro'da görevli polis memuru Osman Özer'i vurdu ve öldürdü. Bu soğukkanlı cinayetin ardından 3 yıl boyunca firari olan Şahin, Temurtaşlar cinayeti sonrasında düzenlenen operasyonla yakalandı. Oysa inkar, o karanlık otel lobisinde yaşananları başkalarının üzerine atmaktan ibaretti. Sarıalioğlu, Saral ailesi, onun bu karanlık dava boyunca yanında olduğunu ileri sürdü. Sedat Şahin'in soğuk ve karanlık biyografisi, altında korkunç sırlar barındıran, Türkiye'nin yeraltı dünyasının karanlık ve ürpertici bir portresini çiziyordu. Ve şimdi, bu karanlık silüet, geçmişin hayaletleriyle birlikte, korkunç bir hikayenin parçalarını, karanlıkta fısıldayarak anlatıyordu. Ölüm ve kan, Sedat Şahin'in yaşamının ayrılmaz bir parçasıydı. 1984 yılı, onun ve adamlarının korkunç bir uyuşturucu oyununa dalış yaptığı yıl oldu. Cihan Kaplan ve Esabil Karataş, Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş'ın 10 kilogram uyuşturucusunu Avrupa'da sattı. Fakat çıkan anlaşmazlık, kanlı bir çatışmanın ilk kıvılcımlarını ateşledi. Şahin'in adamları, uyuşturucu karşılığında alacakları parayı vermedi. Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş sabırla bekledi ama 1993 yılı geldiğinde sabırları tükenmişti. Ramazan Temurtaş, Cihan Kaplan ve Esabil Karataş'ı araçlarının içinde acımasızca öldürttü. 1984 yılı, Sedat Şahin'in adı ilk kez kriminal bir olaya karıştığı yıl oldu. Fakat gerçek korku, 1993 yılında geçmişten gelen bir hesaplaşma yüzünden yaşanan ölümlü çatışmayla birlikte medyanın gözü önüne serildi. Yeraltı dünyasına adımını, Lakis gemisinde ele geçirilen uyuşturucu operasyonunda Osman Ayanoğlu'nun koruması olarak atmıştı. Ayanoğlu'nun öldürülmesi üzerine kardeşleri ve dayısının çocukları, kocaman kardeşler ile birlikte müstakil bir tahsilat çetesi kurarak kanlı bir yolu seçti.
90'ların başlangıcından 2000'lere kadar Alaaddin Çakıcı'nın koruyucu kanatları altında Türkiye'nin korkulan isimlerinden biri haline geldi. Ancak karanlık bağlar bir noktada koptu. 2000'lerin başında Sedat Şahin ve Çakıcı'nın yakın dostu mafya Erol Evcil arasında tatsız bir an yaşandı. Çakıcı'nın soğuk ve mesafeli tavrı, zırhlı Mercedesler ve Lincoln Navigatorlar üzerinden değiş tokuş edilen mesajlarla daha da buz kesti. Sedat Şahin, bu ittifakın sona erişinin, karanlık çehresinin daha da ağarmasına yol açtığını bilmekteydi. 30 Ekim 1991, Sedat Şahin için kara bir tarihti. Aksaray'daki Duygu Otel'de, husumet beslediği Asayiş Büro'da görevli polis memuru Osman Özer'i vurdu ve öldürdü. Bu soğukkanlı cinayetin ardından 3 yıl boyunca firari olan Şahin, Temurtaşlar cinayeti sonrasında düzenlenen operasyonla yakalandı. Oysa inkar, o karanlık otel lobisinde yaşananları başkalarının üzerine atmaktan ibaretti. Sarıalioğlu, Saral ailesi, onun bu karanlık dava boyunca yanında olduğunu ileri sürdü. Sedat Şahin'in soğuk ve karanlık biyografisi, altında korkunç sırlar barındıran, Türkiye'nin yeraltı dünyasının karanlık ve ürpertici bir portresini çiziyordu. Ve şimdi, bu karanlık silüet, geçmişin hayaletleriyle birlikte korkunç bir hikayenin parçalarını karanlıkta fısıldayarak anlatıyordu. Ölüm ve kan, Sedat Şahin'in yaşamının ayrılmaz bir parçasıydı. 1984 yılı, onun ve adamlarının korkunç bir uyuşturucu oyununa dalış yaptığı yıl oldu. Cihan Kaplan ve Esabil Karataş, Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş'ın 10 kilogram uyuşturucusunu Avrupa'da sattı. Fakat çıkan anlaşmazlık, kanlı bir çatışmanın ilk kıvılcımlarını ateşledi. Şahin'in adamları, uyuşturucu karşılığında alacakları parayı vermedi. Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş sabırla bekledi ama 1993 yılı geldiğinde sabırları tükenmişti. Ramazan Temurtaş, Cihan Kaplan ve Esabil Karataş'ı araçlarının içinde acımasızca öldürttü. Sedat Şahin, Hacı Çapan'ın peşini bırakmadı. 4 Ekim 1996'da Maslak Interkontinental Hastanesi çıkışında Hacı Çapan, aracına bindiği sırada Vedat Şahin ve adamları tarafından pusuya düşürüldü ve acımasızca öldürüldü. Vedat Şahin olay mahallinden kaçarken adamları yakalandı. Kana bulanmış intikam döngüsü devam ederken Okan Öztürk, 1998 yılında Samsun'da Şahinler Çetesi tarafından yakalandı ve vahşice öldürüldü. 1994'te iki Temurtaş'ı öldürmekten sorumlu olan Sedat Şahin, 1997'de serbest bırakıldı ancak İstanbul Emniyeti hemen harekete geçti. Sedat Şahin Almanya'ya kaçtı. 1998'de Berlin'de doğum yapan eşini ziyaret ederken sahte İtalya pasaportu ile yakalandı.
2 yıl Avrupa'da tutuklu kalan Şahin, Türkiye'nin Interpol kararıyla 2000 yılında Türkiye'ye getirildi. Şahin, kardeşi Vedat ile beraber cezaevine gönderildi. Ancak Alaaddin Çakıcı'nın etkisiyle Ekim 2000'de tahliye edildi. Şahin'in başı beladan hiçbir zaman kurtulmadı, 7 kişinin ölümünden sorumlu olmasına rağmen korkunç kaderi onu tekrar serbest bıraktı. Sedat Şahin'in yaşamı, Türkiye'nin karanlık yeraltı dünyasının kanlı ve korkunç bir portresini çiziyordu. Ve bu karanlık dünya acımasızca, sessizce dönmeye devam ediyordu. Yıllar önce, 1984'ün gri sabahında, Sedat Şahin'in iki sadık yaveri Cihan Kaplan ve Esabil Karataş, Gaziantep'in soğuk sokaklarında uyuşturucu kaçakçısı Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş'ın 10 kilogramlık uyuşturucu yükünü sessizce Avrupa'nın karanlık köşelerine taşıdılar. Fakat bu uğursuz işbirliği, Kaplan ve Karataş'ın Çapan ve Temurtaş'a olan 730 milyon liralık borçlarını ödemeyi reddetmesiyle zehirli bir hal aldı. Aralarındaki ilk kanlı çatışmanın tohumlarını ekti. 1993 yılında sabırsızlık ve kin dolu bekleyişin ardından Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş şiddet dolu intikamlarını almak için harekete geçti. Bir gece yarısı Cihan Kaplan ve Esabil Karataş, Hüseyin Temurtaş'ın oğlu Ramazan Temurtaş'ın karanlık emirleriyle hayatlarının son nefeslerini araçlarının içinde verdi. Ve ardından Sedat Şahin'in hışmı ve korkunç intikamı geldi. 6 Ocak 1994 sabaha karşı, Şahin'in soğukkanlı adamları Mustafa Sönmez, Zekeriya Kocaman ve Dursun Ali Kılıç, Hüseyin Temurtaş ve oğlu Çetin Temurtaş'ı Çağlayan'ın suskun sokaklarında pusuya düşürdü. Hücum, beklenmedik ve acımasızdı, uzun namlulu otomatik silahların ardı ardına ateşlenmesiyle gece, çığlık ve ölüm kokularıyla doldu. Gözlerini kapatıp, Şahin'in adamları hızla ortadan kayboldu. İntikam, soğuk ve karanlık bir rüzgar gibi geçip gitmişti. Fakat 1996'nın kasvetli bir Ekim günü, intikam dolu rüzgar yeniden esti. Hacı Çapan, Maslak Interkontinental Hastanesi'nin buzlu çıkışında, Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin ve acımasız adamları tarafından pusuya düşürüldü. Hayatının son anlarında Hacı Çapan, soğuk metalin bedenine saplanışını hissetti. Vedat Şahin, karanlıkta sırra kadem basarken, adamları polisler tarafından yakalandı.